Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız.
Let's go.
Ee, <laughs> tabii klasik. Durun tamam şimdi. Bugün e, öğrencimle hep şey atıyorduk. T D M atıyorduk. Kütüphane atalım dedik. İkimizin de kütüphaneyle arası pek iyi değil. E, ikimiz de pek girmeyiz E, kütüphaneye. Ya ben en son iki üç ay önce girmiştim belki. Full T D M oynuyorum. Bir de ara sıra da klasik oynuyorum.
Abi bu ne?
Evet. <laughs> Osman bu ne? Evet. Yüzde üç S abi. Çocuk yok. Çocuk yok. La. Nerede la bu? Oğlum aa! Sen nereden çıktın? Hop. Evet.
Cover me!
Evet. Hayır hayır, çok kötü oynadım. Abi çok kötü oynadım. Üf ya. Burada niye böyle katlar var ya? Kütüphanede hem oyunda aram kötü hem de şeyde, gerçekte. Bir insan niye ses çıkarmasın yani? Yukarıda en büyük ihtimalle değilmiş. Yüzünden... <laughs> Oha oğlum. Pusacağım ben. Abi bu ne lan, üstüne çıkıyor ya bu.
Suriye. Osman, Osman mikrofonu aç.
Lan mikrofon açık zaten. Abi ben niye scope açıyorum? Yanlışlıkla scope açıyorum ya hep. Nerede lan bu çocuk? Oğlum sen ne ara doğdun? Aa, kütüphane üçe gelir mi abi? Abi bot joystick yaptı ya.
I need a weapon.
<laughs> Yumruk atacağımı sandı herhalde. Klasik hep yumruk atıyorum ya. O yüzden kaçtı. Güzel. Hoppa.
Oğlum.
Ağla Şurada face to face geleceğim. Abi mermi atamadım ben çocuk. Aa. Ana çok kötü oynadım. Ya. İzleyin, ben buna uzaktan bir şey yaparım var ya. Aa dur. Bunun kafası gözüküyor ya ama mermi mi? Seri tekli alacağım. İzleyin, teklide daha iyi. Seride daha iyi ya. Seriden devam beyler. Duyduğuma göre bu silah oyundaki en güçlü silahmış. Bilmiyorum, ben bir tane video izlemiştim, öyle diyordu. Ne yapıyor bu çocuk ya? Öldü. Şurada zaten her türlü öldürürüm uzaktan. Öldü. İzleyin şimdi nasıl ölüyor. Ben niye bugün çok skop açtım ya? İnanın bilmiyorum da neyse. Oha Berat, ne yapıyorsun? Videodayız. Berat senin var ya. Nedense ben bugün bir fazla skop açtım gibime geldi ama neyse. Ana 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 ellerinden öpeyim. Abi bu silah çok kötü ya.
And the blue team is in the lead.
Hiç beğenmedim ben bunu, S K S daha iyi. Oo, sen, sen, sen oradan nereden çıktın lan? Abi mermi gitmedi ya. Ben bu silahı hiç beğenmedim ha.
Killing spree for the red team.
Bu silahın ben annesinin... Ben niye bu kadar kötü oynadım?
Abi çok kötü oynadım ben. Bayağı bir kötü oynadım bu arada. Niyeyse bir kolsuzlaştım ya. Kendime gıcık oldum, annesinin ellerinden öpeyim.
The blue team is about
Şuracağım ya.
Ay.
Bakın izleyin nasıl kesecek. Ne? Oraya yine çıkarsa var ya deliririm var ya. Abi! Uf ya, şu kütüphane var ya, uzun zamandır oynamıyordum. Aa! Hem eskiden bu silah tek hisseyle öldürmüyor muydu ya? Ben eskiden de oynuyordum kütüphaneyi. Ama çok çok oynuyordum eskiden, şimdi hiç oynamıyorum. Çünkü eskiden nasıl desem süre falan yoktu, hangar falan yoktu. Normal kütüphane vardı. Abi durum eşitlendi lan.
Nice shot!
E e. E e. Ben akrep olamaz. Çocuk da beni görmeden ölüyor.
Cover me!
Hoppa, aldım tavayı. O beni bu tabancayla öldüremez ki. Ben burada pusayım ne? Kaçma la direkt.
Bana bir bak.
La tavamı ver. Tavamı ver.
Ağlama ağlama Osman'ı. Osman'ı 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 Osman'ı.
Tavamı ver lan.
Osman'ı Osman'ı. Ananı satayım.
<laughs> Ver.
Ananı koşuyor sen nasıl oluyor?
Osman ne Osman? Evet beyler, video bu kadar da görüşürüz.